Hepinize merhabalar, ben Muharrem. Bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim var, BrawlStars videosu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Roblox videosu, yani ilk olarak Roblox'a attım. Şimdi de bunu attım. Yani videoya başlamadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım direkt. Ben Crow, kardeşim de Leon aldı. Şimdi sesi biraz açayım şöyle. Gelmiyor. Neden gelmiyor? Heh, geliyordur umarım. Yok, bana gelmiyor galiba, neyse. Allah. Uzaktan hançer atılır. Hadi be. Kardeşim hayır. Huh, kıl payı. Abi adama var ya şu an tek atabilirim. Korkak kaçıyor. Ulan şu Penny'yi acayip uyuz oluyorum. Ya arkadaş şansıma bak ya. Vallahi iki videodur çok şanssızım ya. İsyan ediyorum. Tamam, inşallah alacağız. Piu. Tamam, Meryem arkadan dolaşacak. Çabuk ol. Heh. Tamam. Bu maç bizim arkadaşlar. Şimdi seksen deneyimimiz oldu. Şöyle ne alsam? Ben Colt veya şey alayım ben. Ya da Colt. Arada kaldım. Neyse, Colt aldım ben. Tamam. iki dakika ayar yapıyorum. Tamam. Şimdi Kronu gel.
Allah gidiyorduk. Shelly geliyor. Ultiyi basamadım ya. Arkadaşlar mikrofon uzak kalmış. Özür dilerim. Tam doğdum ben. Hadi bakayım. Ey mi yaman, bey mi yaman?
Alışırım sanmıştım.
Bul yaman. Tamam Meryem gir alırsın. Tamam. Şu Poco sıkıştı orada. Yalnız takım arkadaşı doğmasa. Heh, doğmadı. Wow. Neyse iyi bu ulti attım oraya. Bekle. Oo, bensiz aldı. Tamam iyidir. Ha arkadaşlar ben ses neden gelmiyor? Unuttum onu. Tamam. Şöyle ne alsam? Nita değil. Emz alayım. Arkadaşlar belki ileride klan kurarız. Siz de gelirsiniz. Öf, şu bekleme süresinden çok gıcık oluyorum. Konuşamadım yine ya. Neyse bir dahaki video galiba şey olacak. Nasıl desem. Çarklı falan olacak. Meryem ileride herkesi kesiyor. Gel kardeşim.
No. Ama Frank'i alırsın. Tamam. Tamam, kullan bu ultin varsa. Ah be. Neyse, bu da iyidir. Şimdi bir de savaş topu açalım. Mortis'le gireceğim. Arkadaşlar bir de ben videoları on dakikadan yani on dakikadan fazla tutmayacağım. Çünkü editlemeye falan uğraşıyorum. İlk videoda yani çok az editledim. Diğerlerinde bayağı çok editlemem gerekecek.
Delirttin lan beni.
Lan oğlum ağzıma çaktı. Kaleci Mortis. Sonra
Bana ona buna bir şey olabilir.
tövbe ya. Kaleciliğimiz elden gidiyor. Kaleci Mortis. Hayırdır bro? Hı. Ya Muzaffer. Bak hıyar ulti kullandı. Hı. Olmadı. Ulan üçe bir. üçe bir saldırıyorlar. Hı, hı.
Haram oldu gençliğim bak talanda oldu.
Muzaffer'e çok gıcık oldum. Ne seçsem? Penny aldım. Meryem seçiyor. Tamam. Hadi. Şöyle sallayayım şuraya. Tamam. Direkt atmamız gerekiyor.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Biraz süremiz olsaydı dalga geçerdim.
Ulan o Leon var ya. Ne oldu, o oyun kastı bir anda. Ben de anlam veremedim. Arkadaşlar benim taretim bomba. Yanlış yerde patladı ama. Almayacağım, inat ediyorum. Ah be. Tam başladığı yere atacağım. Hı. Ya kardeşim bıraksana. Hıyar ya, bir şey yaptırmadı. Yunes. Oğlum Yunus'u anlarım. Yusuf'u anlarım da Yunes ne? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.